Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru Pusula kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kastamonu'nun Part 2 yani Kastamonu merkezi gezeceğiz. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki biz Kastamonu kanyonlarını gezdikten sonra Kastamonu merkeze doğru yol aldık. Kastamonu merkezde gitmiş olduğumuz yerleri bugün sizlerle izleyeceğiz. İlk önceliğim Kastamonu'ya vardığımda Kastamonu merkezde önce Kastamonu Kalesi'ni, sonra o civardaki tarihi cami, medrese ve konakları gezmek istedim. Çünkü daha sonrasında yol yorgunluğuyla birlikte artık konaklayacak bir yer bulup akşamüstü yemeğimizi yiyip yemekten sonra da artık istirahate çekilip sonrasında sabahleyin tekrardan kaldığımız yerden devam etmek istedik. İşin açıkçası öyle yaptık ama yolda yol haliyle <laughs> Kastamonu kanyonlarından sonra merkeze doğru biraz yolunda vermiş olduğu yorgunlukla sanırım biraz süratli geldik. Olması gerekenden süratli geldik daha doğrusu. Geldiğimizde <laughs> durduğumuzda bütün eşyalarımızın raflardan düştüğünü, gıdaların yerlere saçıldığını gördük. O da bize çok büyük bir zaman kaybettirdi onu temizleyeceğiz diye akşamleyin. Neyse şimdi konumuza gelelim. Çok dağılmayalım. Bunları daha sonra farklı başlıklarda toplayacağım. Arkadaşlar biz öncelikle Kastamonu Kalesi'ne gittik. O videolarla sizi baş başa bırakacağım. Sonrasında tekrardan devam edeceğim.
Evet sevgili dostlar, Kastamonu Kalesi yolundayım. Az kaldı. Burası da karavan için pek uygun bir yol değil. Aşağıda bırakıp ya yürümek gerekiyor ya da karavanı ayırıp arabayla tekrardan bu yoldan devam etmek gerekiyor. Yol geniş ancak sonrasında daralıyor yukarıda. Oradan manevra yapmak zor. Ve şu an akşamüstü olduğu için yine kimseler yok. Normalde buralar çok kalabalık oluyor. Sevgili dostlar, en son geldiğimde 10 sene önceydi. Hatta 12-13 sene önceydi. Çok şey değişmiş. Kocaman bir şehir olmuş. Tabii tarihi yerleri yine aynı şekilde güzel ama yine de Kastamonu biraz ruhunu kaybetmeye başlamış. Keşke özünü kaybetmeden büyüseydi. Daha hoş, daha güzel olurdu. Ama yine de aşığım ben memlekete.
Sevgili dostlar, kale görüntülerini izledik. Ben ortamda her yıl olmasa da 2-3 yılda bir muhakkak memleketime gider. Orada bir kafa dinlerim. Ancak ben Kastamonu'nun içine değil, direkt Kastamonu arka yolundan Kastamonu Hanönü'yüm ben. Kastamonu Hanönü bölgesine geçip orada tatilimizi gerçekleştiriyorduk. Ama tabii ben şu anda Batı Karadeniz önüne çıktığım için hem eşime hem de çocuklarıma gösterebilmek adına detaylı şekilde elimden geldiğince 2 günümü ayırdım ben Kastamonu'ya. 2 gün Kastamonu'da kaldım. Elimden geldiğince gezdirmeye çalıştım. Tabii ki de hiçbir ilimizi bir günde iki günde gezmek çok doğru olmuyor. Ancak dediğim gibi vaktim kısıtlı olduğundan elimden geldiğince özetli bir şekilde gezmeye çalışıyoruz. Her gitmiş olduğum ilin kültürel yapılarını, kültürel yemeklerini, kültürünü ve kendine öz olan her türlü kültürünü almaya ve göstermeye çalışıyorum. Şimdi biz Kastamonu Kalesi'ni gezdikten sonra Şeyh Şaban Veli Camii'ni gezdik. Orası da çok güzeldir. Hem cami yapısı hem de caminin iç kısmı muazzamdır. Orayı da oradaki gezimizi de tamamladıktan sonra biz artık yavaş yavaş karavanımıza konaklayacak bir yer aradık. Yer ararken yine otoparklara bakmak zorunda kaldım. Çünkü birçok bizim güzergahımızda, özellikle Batı Karadeniz'de karavan, kamp ve kampçılık adına şu anda belediyelerin ve şeyin herhangi bir çalışmasını görmedim. Tabii tabiat parkları var. Tabiat parklarına gidip orada ücreti karşılığında kalabilirsiniz. Ama tabiat parkları da şehirlere uzak oluyor bu tür şehirlerde. O yüzden biz mecburen şehir içerisinde bir yer bulmaya çalıştım. Otopark arar iken bir yer buldum. Orada durakladım. Sağ olsun oradaki bir öğretmenimiz okuldan çıkmış. Bize yardımcı oldu. Dedi ki neye bakınıyorsunuz diye bir soru sorduğumda yer arıyoruz söyledim. O da dedi ki okulun hemen bahçesinin yanı var. Oraya dedi aracını ve karavanı çekebilirsin. Sana burada kimse bir şey demez. Tam tersine herkes sana yardımcı olur dedi. Dedim hocam herhangi bir şey olmasın, bir olumsuzluk gecenin falan. Yok dedi, korkma, burada sana kimse bir şey demez. Sağ olsun, çok teşekkür ederim buradan hocama. Eğer ki izlerse, görürse şans eseri kendisine bir kez daha teşekkür ederim. Gerçekten insanlar bize yardımcı oldu. Ben karavanı arabadan ayrıldıktan sonra oraya manuel olarak götürmek zorundayız. Sağ olsunlar, herkes yardımcı oldu ve biz karavanımızı oraya çektik.
Orada bir gece konakladık ve çok güzeldi aslında bizim için de muazzamdı. Çünkü arka tarafında kocaman büyük bir park var. Sabahleyin çok güzel öğrenci sesleriyle, cıvıl cıvıl öğrenci sesleriyle kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Hatta karavan içerisinde, parkın içerisinde bir masada yaptık. Çayımızı falan demlemiştik. Sonrasında tekrar Kastamonu'da gezmeye devam ettik. Arkadaşlar sonrasında sırası ile Nasrullah Camii, Nasrullah Camii'nin içindeki çarşıyı ve külliyeyi, sonrasında çarşının tamamını izledikten sonra alışveriş yapmıştık. Esnaflar sağ olsun çok yardımcı oldular. Poşetlerimizi esnaflara bıraktık. Oradan sonra Saat Kulesi'ne geçtik. Saat Kulesi'nden sonra tekrardan <laughs> çarşı bölgesine inip çarşıda birazcık soluklandık. Soluklandıktan sonra konaklar var gezilebilecek. İşte Sepetçioğlu Konağı gibi. İsmail Bey Külliyesi var. Orada da gezebilirsiniz, görebileceğiniz. Taşköprü Kent Tarihi Müzesi var. Kastamonu Kent Müzesi var. Bunlara muhakkak gitmeniz gerekiyor. Muhakkak görün isterim. Kastamonu Arkeoloji Müzesi var. Yakup Ağa Külliyesi var. Dediğim gibi Nasrullah Camii'ye gittiğinizde zaten orada neydi adı? Münire Medresesi El Sanatlarıydı sanırım. El Çarşısı var. Oraya da muhakkak uğrayın. Orası da hoşunuza gidecektir. Kastamonu Hükümet Konağı var. Tarihi bir bina. Muhakkak görün, inceleyin isterim. Mimar Vedat Tek Kültür ve Sanat Merkezi var. Orayı görmenizi isterim. Orası da çok güzel ve keyifli. Bu arada atlamış olduğum Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk ve Şerife Bacı anıtı var. Saat Kulesi'ne çıkarken orayı zaten görmemiz imkansız. Orayı görmenizi isterim. Aslında daha çok sayamadığım bir sürü işte camisi, külliyesi, medresesi var. Bunlara gitmenizi isterim. Vakit ayırmanız gerekir. Bir de aslında Pompeipolis antik kenti vardı. Yolumun üzerindeydi ancak çalışma vardı sanırım. Kapalıydı baktığımızda. O yüzden orayı es geçip Sinop istikametine dönmek zorunda kaldım ben. Sevgili dostlar, bir sonraki videoda Sinop'u gezeceğiz sizlerle. Sinop istikametinde de yol güzergahında çok güzel çeşmeler vesaireler var. Sinop yolu güzel. Tabi zaman zaman çok virajlı ama çok güzel yol.
Sevgili dostlar, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım.